Merhaba çocuklar, hayvanları öğreniyoruz. Bu bir kedi. Bu bir inek. Bu bir tilki. Bu bir sincap. Bu bir kurbağa. Bu bir ördek. Bu bir tavşan. Bu bir kelebek. Bu yavru bir dinozor. Havlayan bir köpek. Ormanların kralı bir aslan. Bu da koşmaya hazırlanan bir at. Yemeğini yiyen bir geyik. Pembe kulaklı, küçük, yavru bir fil. Yumuşacık tüyleri olan bir kuzu. Bu da pembe bir fare. Bu da bir ayı.